Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Trabzonspor Kayserispor maçı ile alakalı yorum yapacağız. Ama yorum yapılacak çok fazla bir şey yok. Sizin de gördüğünüz gibi. Bu rezil takım yönetimin bir eseridir. Hoca da sağ olsun aynı yönetime eşlik etmiş. Yani o Becker'ı orada 90 dakika nasıl sakladı, nasıl yaptı ona bir sormak lazım. Yani neye istinaden onu koydun? Her zaman söylüyoruz, Becker'ın olduğu bir orta sahanın toparlanma şansı hiç yok. Aldığımız oyuncuların, yani yeni bu yıl alınan oyuncuların ne kadar kötü oyuncular olduğunu bir sefer daha gördünüz işte. Ve aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Yani Trabzonspor 4 maçta 8 puan topladı. Ligin en kötü 4 takımıyla oynadık peş peşe. Alanyaspor maçında normalde Abdullah Hoca ile anlaşılmıştı. Fakat maç zor maç diye maça çıkmak istemedi. Şimdi baktığınız zaman bu 4 maçı, yani kim olursa olsun hoca veya hiç hoca olmasa bile 8 puan çıkartılacak maçlarda sakın iyi 8 puan hiç yenilmedik bak çok güzelmiş demeyin. Çünkü arkadaşlar yani bu ligin dibindeki takımlar bunlar. Bunları eğer bunlardan puan alamadıktan sonra zaten küme düş yani. İkinci ligde git oyna daha iyi. Ama şunu görüyoruz, bir kez daha söylüyorum. Takımdaki oyuncular hakikaten Trabzonspor'a yakışmayan oyuncular. Trabzonspor'la alakası olmayan oyuncular. Bunlar yönetimin bir eseridir. Bunun sorumlusu şu anda yönetimdir. Yani böyle nereye kadar gider bilmiyorum. Bundan sonra daha da zor maçlar başlıyor. Bakalım bundan sonraki maçlarda ne yapacak? Hoca geçen maçın sonunda bir açıklama yapmıştı. Bilal'i kazandık diye. Ben de açıklama yapmıştım şeyden, videodan. Yani biz başka maç mı seyrettik diye. Keza bugün için aynı şey. Sol açık oynayan bir adamın oynadığı süre zarfında kaç dakika? 70 dakika. 70 dakikada bir tane çalım atamamasına ne dersiniz? Bir tane, bir adamı ekart edemedi. Yani bu adam sol açık oynuyor yani. Düşünebiliyor musunuz? Garip, enteresan şeyler oluyor. O yüzden yine Erzurumspor maçında olduğu gibi bu maçta kalenin içinden top çıkarttık. Farkındasınız. Yani şu an gördüğümüz üzere İngiliz hocadan farklı hiçbir şey yok arkadaşlar. Takım yine rezil, yine rezil ve bu kadroyla da yine rezil olmaya devam edecektir. Görüntü. Bu Becker'dan vazgeçememelerinin sebebini ben anlamış değilim. Yani altyapıdan kim olursa olsun, yani kimi koyarsan koy, bundan en az bunun kadar oynar. En az. Yani garip şeyler oluyor. Bu yönetim maalesef fiyasko. Yani bu yıl yaptığı oyuncuların transferlerinin hepsi fiyasko. Fiyasko. Yakışmıyor. Trabzonspor'a yakışmıyor. Bir an evvel ne olur bilmiyorum. Yani Trabzonspor bundan sonraki maçlarda yani hiç alacak gibi gelmiyor bana. Dur bakalım, hayırlısı diyelim.